Arkadaşlar, ay şunu çıkarayım çünkü size şey yapamadım. Cerrahpaşa'nın bahar şenliğine geldik. Konser var, iki on kalanı. Heyecanlanmak, makyajım nasıl? Gözüküyor mu? İneyim aşağıda. <laughs> Gelen bize. Kamerama bakmak ister misin? Bak, Avcılar Kampüsü'ne geldik arkadaşlar. İçerisi boş şu an. Daha erken olduğu için oturduk, bir şeyler yiyelim dedik. Ama yemekhanedeki menüyü beğenmedik. Umarım sesim de geliyordur, biraz sesli burası. Patlıcan musakka var ya. Makyajım buradan daha net. Taş koydum. Yeah. Yeah.
Taradım saçlarımı, gelecekti bugün geri arabayı almaya.
Çünkü yorulduk. İki on kalayı bekliyoruz.
Gel kanka, çıkıyor galiba.
Çıkıyor mu?
Şaka, öyle şeyler diyorlar.
Oo.
Kendini kim bilir? Sen nasıl üzdüğünü hiç bahsetmedi gözlerim. Çok ağlamış çaktırmıyor elini servetim. Aklım dursun, herkes bir sussun.
Günaydın. Arkadaşlar, bugün bu hafta cidden hazırlığın son haftası ve vloglamaya çalışıyorum yine. Bugün ve dün şey için gidiyor, gittik gidiyoruz. Ee, sunumlarımız var, reading tasklarımız. Ee, onları sunacağız. Dün benim sıram gelmedi. Bugün sunacağım. Onun için gidiyoruz. Büyük ihtimal bugün bitiyor zaten. Büyük ihtimalle bitiyor. Ee, ve pazartesi de son sınavım var. Şimdi işte okula gidiyorum. Belki son bir kez size okul turu yaparım. Let's go.
Böyle yol. Şurada otobüs durakları var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yani benimki bunların da sonunda. Bayağı sonda bir bina. Sunumum var ve binaya yaklaştıkça gerginliğim artıyor. Başladı başladı. Dün yerimde duramadım zaten böyle. Neyse. Yapıp kurtulacağız. Ama çok şey. Şurada espresso var. Şurada en sondaki bina bizim. Walk walk. Ben indikten sonra beş dakikada binanın içinde yürüyorum. Şey, kampüsün içinde. Sunumumuzu ya bitirdik. Ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi.
Bence de yaptım, başardık. Şimdi kahve içmeyi düşünüyoruz. Oturalım dediler ama ben mi? Ben kalırım ya. Ben erken ben. Kızlarla yemeğe gitmeyi düşünüyoruz. Düzgün bir yer bulup şey yaparsak. Size dışarıyı göstereceğim. Bakın böyle otobüsler. Şurada meydan var. Otobüs geliyor. Hmm, tek cihazla tek sipariş. Yeah, yemek yiyeceğiz. Çanta aldım arkadaşlar. Tamam, bu kadar. <laughs> Sanırım önümüzdeki metrobüs yanıyor. Niye yanıyor? İndiriyor mu? Haydi. Neye bineceğiz lan? Ben şuradan otobüse binerim.
Acaba içirdiği zaman mıydı?
Vardır kanka, boş metrobüs olur mu?
Vardı tabii ki de. Diyen gün tam olarak beş on beş röversöründe.
<laughs>
Ay hem de şey vardı, keşke insanlasaydım, haber spikeri vardı.
Var mıydı?
Evet.
Aha, videoda bakarız var mı?
Evet, şu an canlı bağlanıyorum.
E gitti ya, bu kadar. Gözükmedi ki nereye gitmiş. Önümüzdeki metrobüs yanmış. O yüzden bir on beş dakika, dakika rötar yaptık. Şimdi indim. Metroya gideceğim. Bayağı sıcak bu arada. Yok, bugün bunun ucu hiç durmadı asla. İki dakikası var. Koşalım.
Arkadaşlar gece saat on iki. Ben size aldıklarımı göstermediğimi hatırladım. Şu taşlardan aldım. Bakın şunlar yıldız. Anlaşılmıyor ama. Yıldız bunlar. Bu da renkli küçük noktalar. Bunları yapıştırıyorum. Ben buralarıma yapıştırıyorum eyeliner'ın dibine falan. Güzel oluyorlar. Bunlardan görünce aldım. Bunlar yirmi beş liraydı hem de. Yapışkanlığı nasıldır bilmiyorum. Onları başka zaman şey yaparız. Bir de Göz kalemleri için olan kalem tıraştan aldım. Çünkü ben eyeliner'dan çok göz kalemi kullanıyorum. Ya asansörlü almaya çalışıyorum olabildiğince ya da işte açacak aldım. Güzel açtı. Bunu beğendim. Bu da yine şu Eclipse markasının da. Bir de ne aldım biliyor musunuz? Bez çanta aldım. Çok güzel. Hem de gratisten hem de yüz lira. Hatta doksan dokuz liraydı hatta. Ben bir tane vardı, bunu almıştım. Ama yıkandı, soldu. Bakın böyle renkleri biraz. Birazcık küçüldü gibi oldu. Bunun da kalitesi güzel bu arada. Kalın bayağı, beğendim. Denk gelirseniz alınır yani. Değer yüz lira. Bu kadardı. Size aldıklarımı göstermek istedim. Geceler.
Kafeye geldik. Ders çalışacağız. Ödev var, sınav var. Ya öyle de yapmak istiyorum ama. Arkadaşlar stickerlar çıkardım. Böyle ben Pinterest'ten fotoğraflar bulup birleştiriyorum bunları. Sonra arkası yapışkanlı kağıt bunun. Böyle bastırıyorum kırtasiyede ya da ve sticker olarak kullanıyorum. Böyle kestim bunları. Mesela bunu çıkaracağım. Ajandama yapıştıracağım böyle. Ve şöyle stickerlar aldım. Ya sticker bir bağımlılıktır, bir kültürdür. Sen seversin, sevmezsin. Beni ilgilendirmez. Bunlar önceki almıştım da. Şöyle bundan üç tane böyle farklı var. Çıkıyor içinden ve şöyle bir tane de şeyi çıkıyor, aparatı. Nasıl tatlı, şunlara bakın. Her rengini aldım. Sarılısı var mesela. Şöyle yeşillisi vardı. Bayıldım. Bayılıyorum. Ben sticker'a bayılıyorum kardeşim. Bunları kesiyorum. Bir yandan da video izliyorum işte. Arkadaşlar ne olmuş? Ben bunları şimdi şeyli kağıdı çıkarttım ya. Yapışkanlı kağıda. Ya ters çıkmış ya. Abla ters koymuş kağıdı. Şimdi bunun normalde burasının arkasının yapışkanlı olması lazım ama değil, bakın. Burası yapışkanlı, çöp olacak kısmı. Yani aslında buraya, bu yüzüne çıktı çıkması lazımdı. Bu yüzünün çöp olması lazımdı. Bir de böyle kalemler aldım. Hem ajandayı süslerken hem de kitapları çizerken kullanırım.
Oğlum çok kalabalık, konuşamadım. Final sınavına geldim arkadaşlar. Ama erken geldim çünkü otobüs yoktu. Şimdi meydana gidiyorum. Size de çekerim. Çok ama bir arkamdan bir tane H T on dokuz geldi. O yüzden kalabalıklaştı ortalık ya. Of.
Çok sıcak, inanılmaz sıcak. Bu sınavı da verdikten sonra bitiyor hazırlık. İyi kötü bir sene geçti yani. Şakasız. Böyle bir yer burası arkadaşlar. Şurada kütüphane var. Şurada yemekhane var. Ben sınava geldim ama kalem kutumu getirmeyi unutmuşum. Kalemsiz geldim. Ortalıktan dileneceğiz, yapacak bir şey yok. Sınıfa geçeyim çünkü her yer sıcak ve oturma yer yok, kalabalık. Öbür fakültelerin bölümlerinde sınavları var. Çok sıcak. Arkadaşlar sınavım bitti ve bitti yani. Final sınavını da verdim. Sadece speaking'im var bir üç dört dakikalık, beş dakikalık. O kadar. Onun dışında bitti benim hazırlığım. Büyük ihtimal geçeceğim yani yüzde doksan geçiyorum zaten <laughs> bölümü. Hiç bölümü değil, hazırlığı. Hmm, sınav nasıl? Sınav da fena değildi. Ortalama geçti. Essay kısmı biraz zordu. Yazma kısmı. Reading kolaydı mesela. Güzel, fena değildi. Sınavın ortasında burnum kanadı. Azıcık kanadı Allah'tan. Daha kötü kanadıklarını biliyorum. Öyle kanasaydı ne olurdu? Sıcaktan büyük ihtimal kanadı da. Daha kötü kanasaydı lavaboya gitmek zorunda kalırdım. Neyse öyle. Şimdi de otobüse gideceğiz.